Nüfusumuz giderek yaşlanıyor. Türkiye'de yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki oranı iki bin yirmi üçte yüzde on virgül ikiye çıktı. Bu rakam önemli çünkü Cumhuriyet tarihinde ilk kez çift haneyi gördük. Yaşlılıkta bildiğiniz gibi bazı hastalıklar beraberinde getiriyor. Peki neler o hastalıklar? Konuğumuz beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen'le konuşacağız şimdi. Orhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Nehir Hanım. Teşekkür ediyorum.
Çok
Gerçekten açıklanan rakamlar doğurganlık oranının bazı İskandinav ülkelerinin, ki bize öğretilen İskandinav ülkelerinin doğurganlık hızı oldukça düşük.
Evet.
Bunların da altında kaldık. Dolayısıyla ülkemizi bekleyen büyük sorunlardan bir tanesi de yaşlı nüfusun artması olacak.
Evet, nüfusumuz maalesef giderek yaşlanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bu konuda görevlendirmelerde bulunmuştu geçtiğimiz haftalarda. Ee, ben siz de bir doktor olduğunuz için öncelikle size yaşlılık hastalıkları nelerdir diye sormak istiyorum.
Beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı olarak yaşlılık hastalıklarından en sık karşılaştığımız konu hastaların dar kanal olarak adlandırılan belde veya boyunda, halk arasında omurgada kireçlenme olarak da adlandırılıyor. Bunlar da kollarını, ellerini kullanamama veya ayakta duramama.
Hı hı.
Belli bir yaşın üzerinde, altmış beş yaş üstü özellikle birisi on metre, yirmi metre, elli metre yürüdükten sonra oturmak zorunda kalıyorsa veya belini öne eğerek oturmak zorunda kalıyorsa veya mutfak tezgahına dirseklerini dayayarak çalışmak zorunda kalıyorsa bu hastalarda omurgada darlık, kireçlenme adını verdiğimiz lomber dar kanal hastalığı olma olasılığı yüksek.
Hı hı.
Dolayısıyla nüfus yaşlandıkça bunların sayısında artma göreceğiz. İkinci en çok karşılaştığımız konu bu insanların hareket kabiliyetlerinin zayıflaması, eklemlerde hareket kabiliyeti azalması, diz, bel, omuz ve diğer tüm eklemlerde yavaşlama. Üçüncüsü unutkanlık. Bu unutkanlıkta da en çok karşımıza çıkan acaba Alzheimer mı oluyorum, acaba demans mı?
Demans mı oldu?
Bunların ayrımının iyi yapılması gerekiyor.
Ee, şimdi siz bel daralmasından bahsettiniz. Ben çabuk geçmek istemiyorum çünkü etrafımızda da sıklıkla duyuyoruz bel daralmasını. Şikayetleri benzer olduğu için bel fıtığıyla da karıştırılıyor, öyle değil mi?
Kesinlikle doğru. Bel fıtığıyla da karıştırılıyor. Bel fıtığından ayrılan kısmı şu. Belde kanalda darlık varsa oturduğunuz zaman rahatsınız. Ayağa kalktığınız zaman üç dakika dört dakika sonra ya ellerinizi dizinize yaslayacak kadar öne eğilip duruyorsunuz veya oturmak zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Oturduğunuz zaman rahatsınız, yürümeye başladığınızda elli yüz metre sonra kalçanızın içinden başlayan, ayaktan ayaklarınıza kadar inen bir ağrı, ayaklarda uyuşma, eğer oturmazsam veya belimi öne eğmesem Düşecekmiş gibi hissediyorum der ve yolda gördüğü ilk tabureye oturmayacak insan yoldaki valenin taburesini ister oraya oturur.
Hı hı.
Hiçbir şey bulamazsa kaldırım taşına oturur. Çünkü yürüyemez.
Evet.
Bel fıtığında ise otursa da, kalksa da, yatsa da, uzansa da hep kalçadan bacağa doğru vuran şiddetli bir ağrı vardır. Farkı bu.
Kaliteli yaşlanmak, hareket kabiliyetinin devamı, kas ve eklem ağrılarını önlemek için şimdi harekete geçin. Sağlığınızı Doktor Şen Glukozamin Kondroitin Sülfat'la destekleyin. Glukozamin eksikliği sonucunda oluşabilecek kas kütlesi ve gücünde azalma, eklem ağrıları, kas ve eklem sertliği, azalan kemik yoğunluğu ve kireçlenme gibi sorunları önlemeyi desteklemek için Doktor Şen Glukozamin Kondroitin Sülfat, yumurta kabuğu zarı, akgünlük bitkisi, zerdeçal ve C vitamini ile zenginleştirilmiş formülüyle Doktor Şen Glukozamin Kondroitin Sülfat'la ilerleyen yaşlarda hareket özgürlüğü.